Programımıza kaldığımız yerden Kayseri Talas'tan devam ediyoruz. Yanımıza Ciğerci Erkan Talas'ın firma sahipleri Musa Aksu ve Erdem Erdem bulunuyor.
Ben e, Musa Aksu, e, Kayseri doğumluyum.
Evet.
Evet, e, ciğer işiyle uğraşıyoruz Kayseri'de.
Benim ismim Erdem, soy ismim Erdem. Kayseri doğumluyum. Ee, kendimi bildim bileli hizmet sektöründeyiz.
E, başta e, firmamızın ismi Ciğerci Erkan olmak üzere, yani ciğerden başlıyoruz. Ciğerimiz var, et işlerimiz var, Adana kebabımız var, güzel e, şırdanımız var, bumbarlarımız var efendim. E, tavuk şiş çeşitlerimiz var, e, Mersin usulü e, tantunilerimiz, et tantunimiz, tavuk tantunilerimiz, çorba çeşitlerimiz ve ayrıca de tabii e, Erdem Ustam'ın yaptığı et dönerlerimiz mevcut, İskenderlerimiz.
Evet.
Bizim en büyük avantajımız e, ortamla beraber kendimiz işin içinde olmamız, kendimiz mutfağın içerisinde olmamız, e, etin kalitesini, nereden geldiğini, hangi şartlarda kesildiğini hep takip ettiğimiz için, e, işin içinde olduğumuz için hem çalışıp hem firmamızın ismine sahip çıktığımız için o yüzden avantajımız biraz daha yüksek.
Çok güzel.
E, kapasitemiz e, e, içeri ve dışarı olmakla toplam dört yüz elli kişi rahat bir e, şekilde hizmet verebiliyoruz e, müessesemizde.
Evet. Hı hı.
E, otopark sıkıntımız görünüyor ama onları da biz e, vale hizmetiyle vale hizmeti veriyoruz. Buradan bütün herkese ses, e, bütün halkın müşterimize sesleniyoruz.
Hı, süper.
Vale hizmetiyle e, gelen müşterilerimizi mağdur etmiyoruz.
Evet.
Yukarıda e, tabii çocuklar için oyun alanlarımız mevcut. Şimdi iyi bir ciğerin aslı e, özellikle kuzu ciğeri olması çok önemli ve e, çok püf noktalarından biri kuzu ciğerinin olması.
Hı hı.
Kuzu ciğeri olduğu zaman e, zaten ortalama gramajlar bir kilonun üzerine geçmediği sürece kuzu ciğeridir. Bu ufak olur zaten, belli eder kendini.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz kesinlikle hiçbir zaman için ciğerimize baharat falan hiçbir şey kullanmıyoruz. Bunu tabii ki müşterilerimizin kendi şeyine bırakıyoruz.
Kendisine
Kimyonunu zaten bütün baharat çeşitleri masalarımızda mevcut.
Hijyen belgelerine özellikle çok dikkat ediyoruz. E, hijyen belgeleri olmadan asla çalışma arkadaşlarımızı e, beraber çalışmıyoruz.
süper.
E, önceliğimiz hijyen belgesi, hijyen eğitimi alması.
Özel.
Hijyen eğitimi alması çok önemli bizim için. E, çalışma ortamı, arkadaşlık, onlar da çok önemli bizim için.
Hı hı. Samimiyetli mi iştenlik?
Samimiyet tabii en başta olan hijyen belgesi.
Biz gelen burada müşterimizi hiçbir zaman maddi yönde falan hiçbir zaman için yani görmüyoruz.
Evet.
Biz bizim tek bir hedefimiz var. Buradan gelen müşterimizi güler yüzle, güler bir samimiyetle, sanki bir ev ortamındaymışız gibi bir ağırlama şey yapıyoruz, karşılıyoruz.
Evet. Vermiş olduğunuz bilgilerle ve enerjinizle programımıza renk kattığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz sizlere.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.